Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir pubg Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda efsane <laughs> bir taktik göstereceğim size. İnanılmaz güzel. Bildiğiniz üzere eskiden bir taktik vardı. Böyle görünmez oluyorduk arabaya binip. İşte belli yerlerde haritanın tahtlar vardı. Böyle sandalyeler vardı. Oturuyorduk ama arabayla gezebiliyorduk arkadaşlar. Bugün ama tahtın orada gözüküyordunuz ve sizi oradan vurabiliyorlardı, biliyorsunuz değil mi? Bugün arkadaşlar yine arabayla gezebileceğiz. Daha doğrusu motorla, görünmeden, ama sizi de hiçbir yerde <laughs> göremeyecekler. Yani belli bir yeriniz yok. Nerede olacaksınız biliyor musunuz? Resmen uzayda olacaksınız oyunda. Yani gökyüzünde görünmeyen bir yerde olacaksınız. Bugün bunu göstereceğim. Umarım hoşunuza gider. Ondan önce bir tane soru var. Ona bakalım. Kenan Musayev abi soru. Bak yemin ederim Allah <laughs> belamı versin. Bot arabayı üzerime sürdü. Çok eminim demiş. Bot olduğuna böyle bir şey var mı? Yani ben böyle bir şeyle karşılaşmadım. <laughs> İşin açıkçası botların araba sürdüğünü de bilmiyorum. Böyle bir şey olsa büyük ihtimal güncellemelerde falan gösterirlerdi diye tahmin ediyorum. Valla karşılaşan varsa yorumlar kısmında yazsın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, efsane taktiğe doğru gidiyoruz. Hadi taktiğimize geçelim. Evet arkadaşlar, oyuna giriş yaptık. Motorumuzu bulduk. <laughs> Bu arada arkadaşlar arkadan bir araba sesi geliyorsa benim diğer hesap açık. <laughs> Oradan geliyordur. Çünkü oradan da görüntü alacağız. Arkadaşlar inanılmaz güzel bir taktik. Hoşunuza gidecek. School'da mısınız? Ha, tepedesiniz, gördüm. Süper abi. Şimdi bak. Arkadaşlar ilk başta ne yaptığımı anlamayacağınızı biliyorum. Şimdi şöyle yapalım. Ben hemen diğer oyuncuyu bir aşağı indireyim gençler. Şöyle bir bakarsak. Bunu birinci şahıs alayım ben. Ah şöyle işte. Şu şekilde eğilsin. Burada olayı anlayacaksınız arkadaşlar. Şöyle ekrandan da o görüntüyü de göstereyim. Sağda gördünüz zaten. Şu arkadaşlar. Şimdi bir dakika. Tamam. Motordan iniyoruz. Tamam mı?
Şimdi bir dakika. Hop hop. Hayır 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 hayır. Bu buz boşa gidecek şimdi. Ne yapacağız? Neyse şuraya sallayayım şu buzu. Motorun düz durması lazım. Bir dakika. <clears throat> Hadi bakalım. Biraz şu şekilde yapın gençler. Motorla beraber çıkın. Tamamdır. Şimdi burada görüyorsunuz neredeyim? Böyleyim değil mi? Şimdi bir şeyler yapıyorum. Siz diyorsunuz acaba ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor değil mi normalde? Emre şu an neredeyim?
Şu an tepedesin.
Bayağı çıktım mı?
Yukarıdan bakıyorum. Evet.
Tamam şöyle yapayım. Arkadaşlar şimdi bunun tekrarını göstereceğim ama diğer benim elemanın üstünde. Sadece şoför koltuğuna basıyorsunuz ve arkaya gidiyorsunuz. Yani git gel böyle sürekli aynı şeyleri yapıyorsunuz. Şimdi buradan düşeyim. Hemen motordan bir düşsün abi. Tamamdır. Şimdi normale döndüm değil mi? Şu an Emre yukarıda değilim değil mi? Normalim.
Normalsin şu an.
Tamam abi. Şimdi motoru biraz geri çekeceğim. Arkadaşlar şimdi diğer kameradan göreceksiniz olayı. Hemen öbür oyuncuyu ben kamerasına geçelim. Tamamdır. Şimdi olayı anlayın. Bak abi şimdi. Şöyle yapayım. Bakıyorum kameraya. Gayet güzel. Şöyle yapalım. Tamam. Hemen diğer hesaba geçelim. Şimdi arkadaşlar yine ben burada orada görüyorsunuz bak zıplayayım şöyle. Hepinizi öpüyorum. Başlayalım bakalım. Motorumuza bindik. Gençler olaya bakın. <laughs> Uçuşa geçtim mi Emre?
Evet, yukarıdasın şu an.
Bir dakika diğer taraftan bakmak istiyorum. Şu an yukarıdayım değil mi? Biraz daha çıkacağız arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şöyle kalkalım. Şimdi hemen ben yine motordayım. Normalde şu an motorun üstündeyim arkadaşlar. Neredeyim şu an merak ettim ya. Oha <laughs> dur dur.
Bayağı yukarıdasın.
Nereye kadar gideceğim merak ediyorum. Uç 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 uç.
Aa, şu an yok oldu geldi. Aa, şimdi yok oldu.
Bakayım.
Ha,
Abi yukarıdayım. Bayağı bir yukarıdayım.
aynen. Bulutlara doğru gittin.
<laughs> Dur biraz daha çıkacak mı? Abi kaybolmuşum. Şöyle uzaktan bakalım. Gençler bir saniye. Artık o kadar küçüldüm ki. Bu mesafe ne kadar bir mesafe bilmiyorum. Şöyle bir bakayım.
Artık yok.
Bir dakika. Tamam yukarıda görüyorsunuz bak küçücük bir şey var. O benim işte. Çıkmaya devam. <laughs> Bir daha diğer taraftan bakayım. Abi. <laughs> Devam et. Bir dakika. Çok çok iyi. Nasıl gözüküyorum merak ediyorum şu an hala. Aha. Abi yok gibi bir şeyim lan. Aha kaybolmuşum.
Şimdi. Abi ben bak.
Uçtum lan, uçtum. Şimdi arkadaşlar Emre, daha önce yaptığımız gibi hemen motorun önüne buz yap. Arkadaşlar motordan düşmemeniz lazım. Abi bir şey yap, hemen buz yap. Sen de bir tava olsaymış iyiymiş. Şimdi hemen sağ tarafa da bir sola da bir buz yap. Yap abi. Tamam. Şimdi biliyorsun Emre, hemen şu ortadaki buzun üstünü kır abi. Ben de bunun en alttaki kalsın. Bir dakika, şu üçüncü şahıs şeyden bir çıkayım. Tamam. Sen sadece en üsttekini, tamam. Daha yanlış kırdın. Onu kırmayacaktın ya. Emre şöyle yapalım. Bir dakika. Bir dakika. Şunları bir hızlıca kıralım. Tamam, onu da kır Emre. Şuraya buz atabiliyor musun? Şunun üstüne. Şu kısımdan. Dur, ben niye denemiyorum ya? Yo, atmıyor lan. Yok, bir dakika. Emre şunları da kıralım abi. Burası normalde... Tamam abi, bir dakika. Şuraya bir buz atalım hemen hızlıca. Şöyle. Tamam. Şimdi Emre şöyle yapacağız. En üstteki. Tamam. Şimdi buradan da en üstünü kıralım. Bir dakika. Emre sol tarafa buz at abi. Sola buz at şimdi. 3 burayı yaptık. Bir tane sola buz at. Tamam. Bunu da kıralım. Tabi bunu yamaçta da yapabilirsiniz. Biz merdiven usulü yapıyoruz şu an arkadaşlar. Buradan şuraya bir buz at abi. Hızlı bir şekilde. Lan red zone'dayız. Kafamıza düşmese var. <laughs> At abi. Tamam, hemen üstü kır abi hızlıca. En alt kalacak. Tamam.
Süper. Tamamdır. Şurada duralım. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi olayı? Şimdi ben hemen şu an normalde ben motorun üstündeyim. Tabii siz öyle görmüyorsunuz. Bunu motordan düşmemek için yaptık. Tamamdır. Abi motor bekliyor şu an. Şuna bakın. Bak abi Emre bin motora. Bak arkada oturuyor değil mi şu an Emre? Birinci şahıs alalım. <laughs> Abi çok komik ya. Bir dakika. Bak abi motoru ben kullanıyorum şu an. Şöyle ileri geri yapalım. Tamam Emre bir motor deneyin abi. Benim eleman binsin. Arkadaşlar oturuyoruz. Gördünüz mü? Arkada şu an. Bir de benim kameradan şu an ben bir gözüküyorum bir kayboluyorum. Benim kameraya bakın. Dur onu da açayım. Şu an benim kameraya geçtik. Normalde motorun üstündeyim arkadaşlar. Ama hop kayboluyor. Böyle enteresan bir olay var ya. <laughs> Adamların yanına gidip böyle bir troll yapabilirsiniz aslında. Bence güzel. Ha şu olay var. Eğer motoru patlatırlarsa ölüyorsunuz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Zaten buradayken hemen şunu bir oyun açığı diye de bildirelim. Zaten etkinlik bitince bu kalkacak. Daha önceden de böyle bir hayalet sürücü olayı vardı. Bence efsane bir taktik. Umarım hoşunuza gitmiştir gençler. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.